Evet, CHP'de bir hayli karışık bir tablo var. İşte son görüntüler, para sayma görüntüleri ve ardından yaşananlar. Aday belirleme sürecindeki çok başlılık iddiaları, ardından Afyon Belediye Başkan adayının yaptığı açıklama ve üzerine gelen tepkiler, açıklamalar derken istifalar. Tartışmalar, CHP'deki tablo aslında akıllara seçimden sonra olağanüstü kurultay olur mu sorusunu, iddiasını gündeme getirdi. Ve bu iddia aslında yaşananlarla birlikte hala gündemdeki yerini koruyor. Yeni gelişmeler var bu başlık altında. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Özgür Özel yönetimi tarafından aday gösterilmeyen isimlerle sık sık bir araya geldiği ve seçim sonrası kurultaya gidilmesi için 550 delegeden söz aldığı iddia ediliyor. İşte CHP'de yaşanan son gelişmeler.
CHP yönetiminde çift başlılık iddialarının gölgesinde yerel seçim çalışmaları sürüyor. Kasım ayındaki kurultayda genel başkan ve parti yönetimi değişse de parti içinde tartışmalar bitmedi.
Tekrar Sayın Genel Başkanım, hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.
Ankara kulislerinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP'deki yönetim krizi iddiaları üzerine ilk somut adımı attığı iddia edildi. Bu kapsamda Kılıçdaroğlu'nun Özel ve İmamoğlu tarafından söz verildiği halde aday gösterilmeyen belediye başkanları ve meclis üyeleriyle sık sık bir araya geldiği ifade ediliyor.
Demokrasidir.
Kılıçdaroğlu'nun kendi genel başkanlığı döneminde kazanılan belediyelerin kaybedilmesi halinde olağanüstü kurultay için düğmeye basacağı da iddialar arasında. Olağanüstü kurultay için 550 delegeden destek aldığı, resmi başvuru için de 1 Nisan sabahının beklendiği konuşuluyor.
İlerle, halk seninle.
Kılıçdaroğlu'nun olağanüstü kurultayda aday olmak istediği ancak kurmaylarının geçiş dönemi konusunda ikna ettiği belirtiliyor. Bu nedenle kendisi yerine Elazığ Milletvekili Gürsel Erol'u aday gösterebileceği ihtimali öne çıkıyor. Kurultayda Özel'e karşı ağır eleştirilerde bulunan Erol da bu nedenle parti meclisindeki koltuğunu kaybetmişti.